İzlenme rekorları kıran ve hala da izlenen Aşkı Memnu dizisi, geçtiğimiz günlerde yine final yaptı ve ilk günkü heyecanla yine izledik.
Ölüyorum, anlasana. Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Aşkı Memnu dizisinde oynayan oyuncular, Photoshop'la küçültülmüş ve bebeksi bir hale getirilmiş. Videomuzda, her bir efsane karaktere baktığınızda, yüzünüzde sırıtma ifadesi olacağının garantisini veriyoruz. İşte, Aşkı Memnu dizisi oyuncularının, Photoshop'la yapılmış çocukluk halleri. Beren Saat, Bihter Yöreoğlu Ziyagil. Hazal Kaya, Nihal Ziyagil. Kıvanç Tatlıtuğ, Behlül Haznedar. Firdevs Yöreoğlu, Nebahat Çehre. Adnan Ziyagil, Selçuk Yöntem. Peyker Yöreoğlu Önal, Nur Fettahoğlu. Matmazel Deniz de Curtin, Zerrin Tekindor.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.